Oy, çok zevkli olacak.
Aga kalk tırpan. Aga kalk sallar. Görüş ne yapıyordu ya?
Sen ne oynuyorsun?
Fiddle.
Bok gibi çar.
Ya abi adam E açmış işte, adamda beyin var, bir de Mehmetcan'a bak.
Oğlum bu çok vuruyor la.
Ha bak bak, görüyor musun?
Bekle bir 3 level olalım. <laughs> Üf, ne işe yarıyor?
Oğlum bu böyle çok vuruyor la.
Ne oluyor la bana?
Allah. Oğlum bu böyle çok vuruyor la.
Ya.
Aa, bunun bir W'miz var.
Ben bunu altıda var ya öperim öperim.
Abi!
Aa.
Ben
Mınk. <laughs>
o ben
Oğlum yıllar sonra 3 aylık bebeğimi görmüş gibi oldum valla.
Arada gireceğim mi?
Efendim?
Ya.
Hadi hadi
Moruk
<laughs>
oynayışı izle.
bariyeri var.
Bunun Q'su ne yapıyor ya?
Orospu çocuğu.
He tamam, eski Q'suymuş.
Onun kilosu da çöp.
Ne oluyor lan? Aga kalk.
He.
Şuna bak ya.
Aa aa lan
Asker diye almış bir de. Topsun lan.
Bırakın lan beni ibneler.
be çok kötü ya.
Neyse aldım saldırı hızını artık şak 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 şak.
İlla gelip taşıyayım mı ya?
Koru beni, koru.
Aa bak bak.
Bak bu sefer hızlı vuruyor.
Bu ana noktaya değerse ne oluyor?
Cidden ben şey taşıyacağım.
Ben bir altı olayım var ya bu.
Ez ê çiye bavê gora kelle ten.
Salak öyle de dalmıyor bana. Ananı sikeyim.
Bura ne fulleniyor?
<laughs> Ya o çöp çar ya.
Au, au. Gel lan buraya.
Lan kaçma! Daha koyarım ki. Lan nereye gitti? Hadi.
Allah.
Ya yeter ya.
Abi çöp müsünüz? 6'ya 1 Spike 1'e 4 diye.
Of Emne vuruyor be.
Bire ne ya? Cidden ya. Sizin kadar çöp bir takım görmedim ya.
Beha giriyorum, beha giriyorum.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar bu arada bu altı çar bu.
<laughs> Helal lan Arda. <laughs>
Aa, ya be ya be ya be ya.
Arda geçmiş olsun.
Oğlum çöpsün ya.
Ya. <laughs> Hayır hayır hayır. Yapmayın ya. Ya hayır hayır.
Bırakın lan beni ibneler.
Ya.
Tamam gelmez.
Lan base atıyor bu.
Oha. Ne yaptın lan?
Allah.
O Bende o bende.
Arkaya he. <laughs> Ya sen de artık.
O bende.
Allah! Allah! Beni üşüteceksin.
Arda adamı düz girersen tabi sende. Öldü ama ölecek ya. Aha.
Ölmem ölmem.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Abi. <laughs> Ya be ya be ya ya.
Geliyorum lan.
Ölmüyor.
Oğlum oynama abi ya.
Bende bende.
Beni izleyin.
Ultim olsa var.
Beni izleyin beni.
Ulti aç ulti, adam gidecek.
<laughs>
Allah! Gel lan buraya.
Adamı görünce ulti attım.
Aa!
Abi gelmiş.
Lava ultisini nasıl aldım?
Nice.
Lan be hacir çöpsün ya, yemin ederim mal. Lan. Oynama adamın yaşına bak ya.
Ah ah ah.
Aa. Ver lan.
Karasat almadın mı ya? Aldın mı?
Ne aldın ama.
Kolum düşmüş lan.
<laughs> Ara lan.
Oo.
Of çok iyiyim ya.
Daha bir şey oluyor bak.
Ben de eş oynayacağım ya. Bir sonraki el ben de.
Oo!
Aa. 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 Öyle yardım etmiyor biraz. <laughs> Çok ya iyi izle, seni koruyacağım şimdi ya aptalın. Oha! Ben gidiyorum ama.
Oğlum ultiyeceğim, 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 ultiyeceğim.
Bekle kule altı gelsin nerede?
Yapma, yapma. <laughs> Mehmetcan.
Bekle bir kule altı gelsin.
<laughs>
Gel lan. Vup. Bak E U.
Hadi be, hadi şürümü alayım be.
Ben müthişim.
Lan of!
Brr tu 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 tu. Dırı dı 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 dı. O diyor yapma, diyor yapma, diyor yapma, diyor yapma.
Arda ne kadar çöpsün ya.
Aa!
Geliyorum lan, geliyorum, bekleyin.
O bende, o bende.
Allah!
İlerle. Ya ben niye?
Arda benden kaçarsan. Ne oldu?
Aha, şimdi
Ha?
<laughs>
benim bile kimse görmedi tamam.
<laughs>
Ve anın.
Sakin ol. Adam bait deniyor ona, bilmiyorsunuz mu?
Bak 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 bum.
O eşsala ulti at, iyi izle. Allah geliyor.
<laughs>
<laughs> Arda yanlış oldu.
Aa.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok onlar. Hop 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 hop.
Diana geldi ya. Diana geldi.
Oo, ben müthişim.
Ah!
Hayır hayır. Hayır. Oh.
Ya beni bir bırak ya.
<laughs> Ya takıma baksana ya.
Neyse bir sonraki videoya atarız ya bunu, dur.
<laughs>
Ya abi çöpsün.
<laughs> Hadi.
Ne oldu? Böyle
Geliyor.
Dedim ilerle. Dedim ilerle.
böyle alırlar işte.
Hav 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 hav.
Ha. Oy ben efsaneyim ya. Oynuyorum bu hero'yu.
Oo! <laughs>
<laughs>
E gelmemiş. <laughs> Ulti atıp E ile kaçacaktım da işte.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hero çok kötü o yüzden. Ya. Bu ne yapıyor ya?
Ne yapıyor ya? <laughs> Mal bu ya.
Mı alsam ya?
<laughs>
Yeter, sus! Boğuldum artık, nefes alamıyorum, yeter!
Ben bu oyundan hiç zevk almıyorum.
<laughs> Ben bayağı elim.
<laughs> Hadi.
Kahpelere inat yaşıyorum.
<laughs> Beyler hadi bu oyunu kahpelere inat kazanıyoruz.
Ya oha ya. Usta ne ya?
Kahpelere inat gülümseyecek bu surat.
Ya yürü git, ben mutluyum.
<laughs>
Siz adamı <laughs> mutlu musunuz yukarıda, Allah Allah. Oo.
Adam tam bir support ya. Bir de bizim Ahri'ye bak.
Ayıp, yalak, skolastik, beyinsiz, tek hücreli amip, terlikli hayvan.
Lan sen.
Neyse.
Valo.
Bak bak bak.
Valo.
<laughs> Dur lan, ulti atmayacaktım. Dedim iler. <laughs> Oo.
Oğlum bu bebek çok vuruyor lan.
Oha be. Oha be. Alayım ya.
Allah.
Ya bu Ahri çöp ya. Ben ya takımdaki Ahri'ye bak.
Küçük beyinli, WhatsApp kız grubu mensubu, yandan çarklı, mahalle karı.
<laughs> Bir de Mehmetcan videoda şey diyor ya. Bu benim gerçek adım değil.
<laughs> Ben Mehmetcan. <laughs> O bende, o bende. Ya alıyorum lan aslında tek başıma. Gördün mü? Oyun bizde.
Şimdi beni izle.
To clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse. Look at the moves. Faker. What was that?
Hadi. Hadi ara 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 ara.
Ne oldu aslan?
Hadi hadi al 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 oğlum, bu oyunu bitireceğiz bitireceğiz.
Ananı sikeyim.
Hadi.
O izle.
Allah. Oo. Oo. Oo.
Kim geldi?
Oo.
Beni.
Ben dünyanın en iyi ahri oyuncusuyum.
What the fuck? What the fuck was that?
Gel. Aa, tek yedim lan.
Teka bak bir de çalmaya çalış.
Ama beyaz. Oğlum dur, pasif okuyacağım derken oyun oynayamıyorum.
Dedim ilerle.
Görüyor Hasarımı görüyor musun?
İlerle.
İla izle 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 beha beha.
Beyler.
Ya anan.
Beyler ben buradan Rus karı alacağım. Size de getireyim mi? Birer tane paket. Ha? Gel lan Fiddle, bekle.
Bu bende ki, bunun benden kaçışı yok. Ra da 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 da.
Ya üf, çok saçmaydı ya. En iyi benim. En iyi benim.
Sen
Ha. Bu ne lan?
Totem.
saniye başına
Ananı Master'a bak, Master'a.
saniye başına 2 gold veriyor.
Ne diyorsun?
Allah! Allah! Allah!
<laughs>
Aa, kolay.
Bunların büyü direnci yok ve
Oho.
Ben efsaneyim de yardım eden yok işte.
Beni
Dedim ilerle ilerle.
Ultiye bak be, ultiye bak. O ne ultidir ya?
Dur dur, kral izler şunu bir dakika Reda.
Ben sinirlendim. Oo, <laughs> gördün mü?
İstemeyerek yaptığını yemin edebilirim.
Onu herkes yapar ya. Onu herkes yapar.
<laughs> Oğlum öyle herkes yapar.
Bak şimdi bak bak.
<laughs> Oo.
Lan ya yanlış yere yap.
Delikanlı o ne hareket.
Müthişsin be ha. Allah yanlış yere gittim. Lan dur daha yeni geldim ya.
Bende o bende.
Allah cana bak buradaki. Yanıyorum lan.
Arda o item seni çok iyi koruyacak ha.
<laughs> İmkan yok geçmez.
Bakayım.
<laughs>
Oha.
Oo.
Oo. Mal.
Hadi. O fake. <laughs> Geçmiş olsun.
Yeşil geliyor arkadan ama Allah ben yine ortalarına girdim.
<laughs>
Ah lan daha gidelim.
Aa bizim takımda Tristana varmış. <laughs> O da yok oldu amına koyayım. <laughs> Skor 56'ya 21 ya.
Lan 11'inde benim katkım var ya.
Oğlum senin gelmişini geçmişini sikerim bak.
11'inde diyor bir de 7'sinde ne ya. <laughs>
Ne la?
Hadi Pyke Gaming. Bende karışma, bende karışma, bende.
Geldim lan.
Ya bana geldi ulti ya.
Aa. Oğlum niye yardım etmiyorsunuz lan? Salak ya, salak öldürüyor. Oynama abi. Hadi gel hadi.
Aldım işte.
Abi. Gördün mü? Aa böyle öyle iş herkes yapamaz. Bak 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 hop.
Mal adam adam.
Hadi.
Hadi aa tek yedi lan.
Öldü öldü, onun yaşamasına imkan yok. Oo 900 gold zengin oldum.
Ben geliyorum lan.
Bunu aldım ya, oyun bende.
Pike'a bak Pike'a. Pike'a bak Pike'a mal. Mal karşıdaki de adam var. Gel lan buraya. Oha!
Lan.
Lan oha!
Mehmetcan Diana'yı nasıl feedledin ya?
Al onu.
Lan yürü git.
Al o zaman kuleyi.
<laughs> Dürbük.
Allah!
Dürbük anana.
Ya beytli ama sen bilirsin. O ne lan? O ne lan? Lan yürü git ya, yürü git ya. Allah! Lan bebe tek attı lan. Turist de kill çalıyor şerefsiz. Oo.
Bu da ölüyor.
Adam o sırada Q atsaydı ne yapacaktım lan?
Burada adam var. Ra da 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 da. Oo tekledim lan Lee'sini. Tamam tamam karışma bende bu oyun.
Ya oha ya.
Müthişsin Arda abi.
Şu Ahri farkına baksana ya.
Resmen <laughs> kokuyor.
Ya Mehmetcan bok kokuyor da.
<laughs> Ne alakalı?
Yok. Yok lan yeni duş aldım.
<laughs> Çilek kokuyordur Mehmetcan ha.
Şey clear man ben.
Oh oh bu ne? Bu ne?
Ananı! O ne?
Bu ne?
Ez jina baveteno midite kuzey cateno.
Pike'a yapışıyor mu?
Oha!
Allahsız köpek.
<laughs>
Ah.
Neyse Beha'dan bir çürüme halayı bekliyoruz ya.
Aldım.
Beha niye AFK'sın?
Bekle, item alıyordum. Aldım itemimi.
Bak hop. Patlat. Bum.
Ejder alacağım ben.
<laughs> Kızımın bacımın kızlıklarını patlattılar.
Beha kardeşine bak.
O ses neydi lan? Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Oo Beha.
Al ya, al ya, al.
<laughs> Yine bu neydi?
Beha yardıma geleceğim şimdi. Yine seni topluyorum.
<laughs> Karışma bende.
Ya o!
Abi çöp ya. Adamın canını bile götüremedi ya.
Hav hav. Miyav miyav şak şak hav.
Allah'ım ya, o skor ne ya?
Oha!
Dedim ilerle. <gasps> Oh.
Oh!
Arda hadi dal. Ya biriniz baitleseniz ben alacağım ya.
Oğlum ben öldürdüm lan bunu.
Abi alt F4.
Na hayır <laughs> hayır yapma. Ya hayır. Hadi bura bende.
Uy.
Oy. Beha ora sende.
Oo, Arda neredesin lan?
<laughs>
Ya olmuyor ki, adam stun atıyor ya sadece.
Ya Mehmetcan gel şuraya.
Lan yok, kapadım lan.
Bitti zaten ha.
<laughs> Oğlum orası tek ultime bakar.
600 AP'm var. Ben daha ne yapayım ya?
Sen ne yap biliyor musun? Aynen anneni.
Nasıl koruyayım?
Ya sen sakin ol. Burası bende.
Ya adam Tristan almış ya. <laughs> Tristan ne işe yarıyor ya?
<laughs> O ne lan? %99'u su.
<laughs> Ya bu salak yeni çıktı, yeniyorduk ya.
<laughs> Oyun bizdeydi, niye çıktı ki?
<laughs>
Aa ben Zhonya almadım. Ya <laughs> beyler.
Bitti zaten ama ya.
Sur ver ya. Ahri dif çok doğru.
Evet. Ahri <laughs>
<laughs> Ahri ağır dif.
Ya of ya.
Ya like da atmayın, abone de olmayın, bu nasıl oyun ya? Bok gibi oyun. Neyse bu ekranı gösteremiyorum şu anda. Arkadaşlar hepiniz şeyde görüşürüz. Yeni bir videoda görüşürüz. Ahri difti gördüğünüz gibi. Yoksa oyun bizdeydi çok rahat. Yalan be ha.
Doğru. Doğru.
Ve o kadar.
Lan! Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs>